Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Emanet dizisinin yeni bölüm kamera arkası görüntülerinden yepyeni bir video ile yine sizlerle birlikteyim. Evet arkadaşlar, Emanet dizisini büyük merakla izleyen hayranları sizler için hazırladığım bu yepyeni videolarımı beğendiyseniz kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En son ve en güzel paylaşımları bizim kanalda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için Yusufcan'ın ve Seher'den Yaman'dan olan görüntülerle sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.